Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Merve Umay. Bugün afetlerden sonra toparlanma dönemimiz nasıl olur buna dair kısa bir bilgilendirme yapacağım. Travmatik etki kişinin çaresiz hissettiği, ne kaçmanın, ne kalmanın, ne mücadele etmenin mümkün olmadığı anlarda ortaya çıkar ve sonrasındaki toparlanma sürecinde zorlanabiliriz. Bu süreç içerisinde bozulan temel varsayımlarımızı onarmamız gerekir ilk olarak. İkinci olarak psikolojik dayanıklılığımızı arttırmamız gerekir ve üçüncü olarak da iyilik halini arttırmamız gerekir. Temel varsayımlarımızın sarsılması, bu psikolojik dayanıklılığın artması ve özellikle travma sonrası büyümenin gerçekleşmesi için birinci sıradadır. Peki bu temel varsayımları nasıl tekrardan ele alacağız? İlk temel varsayımımız dünya iyi bir yerdir ve güvenilir bir yerdir varsayımı. Afet sonrası bu varsayım sarsılır. Öncelikli olarak bunu gidermek için afetzede güvenli bir alana alınmalı ve temel güvenlik ihtiyacı yeniden inşa edilmelidir. Birinci basamakta fiziksel barınma ihtiyacı giderilmelidir. İkinci varsayımımız dünya anlamlı bir yerdir. Varsayım sarsıldığında adalet duygumuz sarsılır. Dolayısıyla öncelikli olarak bunun giderilmesi için adalet duygumuzun yerine gelmesi gerekiyor. Bir diğer varsayımımız ise ben değerli biriyim. Afet sonrası bunlar da sarsılabilir. Kişinin değerli olduğunu ona göstermemiz önemlidir. Unutmayalım ki birlik bizim için önemli. Travmanın panzehiri dediğimiz durum grup dayanışmasıdır, bir arada olmaktır. Düşmancıl tavırlar kişinin travmatik etkisini arttırırken ona destek olmak, bir arada olmak ve anlayışlı olmak, afetzedenin yanında olmak travmatik etkiyi azaltır.